Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, Peygamberimizin hadis-i şeriflerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Şaşılacak, hayret edilecek bir zaman dilimi olarak ifade edilen, kıyametin yakınlaşmasıyla alakalı olduğu zikredilen hadis-i şeriflerde Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Zaman yaklaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bu yakınlaşma Efendimizin ifadesiyle öyle olur ki bir yıl bir ay gibi, bir ay bir hafta gibi, bir hafta bir gün gibi olur, bir gün bir saat gibi olur, bir saat de enteresan bir ifade var burada Peygamberimizin ifadesi, bir saat de bir çıra tutuşması gibi kısa olur buyuruyor. Bu hadis-i şeriften anladığımız bizim zamanın bereketsizliği, zamanın kıymetinin azalması, zamanın değersizliği, zamanın çabuk geçmesi, bunları anlayabiliyoruz. Günümüz dünyasına baktığımızda değerli kardeşlerim, kitle iletişim araçlarının alabildiğine yaygınlaştığı, insanların bütün global dünyayı avucunun içindeymiş gibi idrak ettiği, dünyadan haberdar olduğu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Dolayısıyla böyle bir zaman diliminde zaman çabuk geçiyor. İnsanların meşguliyetlerinin fazla olması, yoğun iş temposu ve benzeri durumlar sebebiyle zamanın hızlı bir şekilde aktığına şahit oluyoruz. Efendimiz bu zaman dilimini kıyametin yakınlaşması olarak ifade ediyor fiten hadisinde. Dolayısıyla bizim de dikkatimizi çekiyor. Bunun gibi hadis-i şerifleri bundan sonraki sohbetlerimizde de aktarmaya devam edeceğiz.